Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değerli bir kardeşimizi, İbrahim kardeşimizi yayınımıza bağlayacağız. Ve benim rüyam vardı, bir rüya meselem vardı. Allah'ın izniyle inşallah biz bu konuyu konuşacağız ve Hazreti Mehdi ile alakalı perdeleme olayı nasıl olur? E, Hazreti Mehdi'nin üzerinde yetmiş perde olduğu söyleniyor ve bu yetmiş perdenin aslında nasıl bir e, perdeleme olayı olduğunu konuşacağız arkadaşlar. Ve aslında imanlı olanların da Hazreti Mehdi'yi tanıyacaklar sözü de var. Biz bu şekilde konuşalım kardeşimle. Evet kardeşim, başlayabiliriz.
Hoş buldum sevgili Çetin Ustam. Sen de Allah razı olsun.
Evet kardeşim, şimdi e, rüya meseleme geldiğimiz zaman biz bu rüya meselesini nasıl anlayabiliriz?
Evet, Allah rüyanı hayırlı uğurlu etsin sevgili Çetin Ustam. Rüyanı dinledim. Şimdi rüyalar, e, bazı rüyalar öyle görülür ki o bir haktır, rüyadır. Hani gelişi güzel insanoğlu görür. Ama bazı e, rüyalar ismi rüya diye tanımlanır. Aslında rüya değildir. Zaman içinde bir yolculuk yapılmıştır. Ama o kişiye rüya gibi yansıtılmıştır aslında. Yani bunun birkaç çeşitleri vardır. Ya da uyanıklık halinde görülen rüyalar. Bu da aslında rüya değildir.
Kardeşim şimdi zaman e, yolculuğu dediğimiz zaman time e, mekandır herhalde. Şimdi ben rüya olduğuna eminim, yani rüya olduğuna ben gördüm. E, tabi astral seyahat de zamanında yaptığım olmuştur ama bu rüya işte bazı alemlere giriş olunca e, acaba nasıl bir şey ben tam anlamadım kardeşim. Bir açıklayabilir misin?
Zaman yolculuğu e, şöyle olur. Efendime söyleyeyim. Bir, e, ona hazırlanırsın. Hazırlık yaptığın yer temiz olur. Rüya ve uyanıklık hali arasında, yani uyku ve uyanıklık hali arasında onun belirli bir prosedürü var. Onun duaları yapılır. Hüddam gelir. Hüddamın yardımıyla Allah'ın izniyle misvak da elinde bulunur. Misvaktan zamanda yolculuğa başlarsın. Ama bazı zaman yolculuğu var. O kişinin elinde olmaz. Allah onu e, alır ve e, yolculuğa başlatır. Ve zamanda yolculuğu e, o kişi korkmasın diye, ürkmesin diye onu e, sanki rüyada uykudaymış, hatta onu alır yatağından gerekli yerlerde dolaştırır. Bedensel, ruhsal da olur. Bu geri döner, geri döndükten sonra da geri getirildiğinde de uykudan uyandığında ya yataktaydım, bu bir rüyaydı der. Senin E, rüyan demeyelim, senin yaşadığın yolculukta da zaten öyle olmuş. O senin görmediğin kişi sana çok soru soruyorsun dediği kişi zaten seni suyun içine attığında sana e, suydan çıktıktan sonra da zaten üstünde bir ıslaklık fark etmediğini e, sen büyük bir ihtimal fark etmişsindir. Bunlar hep bunun işaretidir. Yani tay mekan yaptım. Yani zamanda bir yolculuk yaptım. Bu yolculuk haktır. İşte dediğim gibi o kadar realdir ki yani rüya diyemez, hayır rüya değildi diyecek kadar o kadar hakikatin içindeydin ki gerçekten de rüya değildi.
Yani kardeşim zaman yolculuğu dediğimiz zaman bu e, zaman yolculuğu e, ne için yapılır? Yani e, ruhsal bir olgunlaşma mı? O mu, ona mı e, işarettir kardeşim? Bu konu aslında zaman yolculuğu biraz e, karışık bir durumdur. Tabii tam olarak vakıf olduğum bir konu değil. E, biz bunu biraz aydınlatalım. Hani konuyu açabilirsen kardeşim sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Zamanda yolculuk bir kişinin istediği zaman hazırlanarak yapmak istediği şekilde olur. Birisi de hiç haberi olmadan istemediği şekilde uykuya yatar, senin gibi mesela örnek vereyim. O kişiye ruh aleminde o, o kişiye haber verilir. Bundan bundan bir haber verilir. Şimdi durduk yere de Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın bulunduğu yeşil <laughs> evliyaların tepesinden geçip onu orada görmek, onun yanındaki o kişileri, mübarekleri görmek, yani bu ruha niye öyle bir, bir şey yansısın ki? Ya da ruha niye öyle boşuna bir şey yansısın? Ya da öyle bir şey gösterilsin? Ya bu bir şeyin mesajıdır. Hatta sana demiş ya, sana kim saldıracak, sana şey yapacaksa biz de onlara hazırlanıyoruz. Biz de onları işte kahredeceğiz, mahvu perişan edeceğiz diye bir bilgi vermişler sana. Zamandaki yolculuktan şunu da anlamamız gerekir. Allah Teala'nın kuluna özel vermek istediği mesaj içerir. Şimdi ben hele bir gideyim Allah'ın izniyle bu aleme bir bakın diye bir hazırlık yaparsa o konu, o kul der ki ya sen keyfiyetten gittin baktın, ama hiç böyle alakası olmadan böyle bir durumu yaşamak o başka bir hikmet, başka bir sual gerektirir sevgili Çetin Ustam.
İbrahim kardeşim çok güzel açıkladı. Ee, bir de ben bunu anlamadım. Bu Evliyalar Tepesi tam olarak neyi işaret ediyor? Evliyalar Tepesi yani benim gördüğüm tepe e, Evliyalar Tepesi demediler de sen niye Evliyalar Tepesi dedin? Rüyanın içinde çünkü öyle bir şey ben duymadım. Evliyalar Tepesi mi var kardeşim? Bunu da biraz açıklar mısın?
Evliyalar Tepesi Hazreti Hızır Aleyhisselam Efendimizin o mübarekin e, komutası, komutanlığında bütün evliyalar artık o zamanın kendini bilen, hatta bilmeyenler de var işin içinde. Bunlar seçilmiş dört, dünyanın dört düvelinden sayılı kişiler işte. Üçlerdir, beşler, yediler, kırklar, ha? Üç yüz ebdallar var. Üç yüz ebdallar da adaylar bunlar. İşte e, kırklardan biri eksik oldu mu onların yerine geçiyor. Anlatabiliyor muyum sevgili Çetin Ustam? Bunların buluşma tepeleri yeşildir hep böyle. Bu buluşma tepesine seni götürmüş o yanındaki kişi. O da orada otururken sana onları göstermiş. Öbürleri de Kur'an-ı Kerim okurken bunlar hem Allah'ın nazlı dostları hem de böyle Kur'an bülbülleri, öyle diyelim sevgili Çetin Usta. Evliyalar Tepesi, Rical-ı Gayb aleminin birleşip, buluşup o tepeden ağrı semaya yükselip bütün aleme dolaştıkları yer. Mesela uçak havalı e, alanı olur, yol alır. Nereden? Ankara Esenboğa. Esenboğa'nın hava alanı gibi düşün. Yani Rical-ı Gayb aleminin yükselip zamanda tayin mekan yaptığı tepelerden bir tepe. Yeşildir. Yüksek. Karşısı da denize bakar. Yeşil de Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın işaretidir. Çünkü yeşil eşittir Hızır, Hızır Aleyhisselam eşittir yeşil.
Mesela şimdi Hazreti Hızır Aleyhisselam işte bazı insanlara kendini gösteriyor. Bazı insanlar onu görebiliyorlar. Acaba bir insan e, bunun bir duası var mı ki? Yani insanlar Hazreti Hızır'ı görmek isteseler, görme imkanları var mı kardeşim?
Bu bahsettiğim Evliyalar Tepesi de işte Türkiye'de bazı birkaç beldeler var. İşte tepe diye belirlenmiş evliyalar. O, o öyle bir tepe değil ha sevgili Çetin Ustam. Onu da belirtmekte yarar var. O sizin zamanda yolculuk yaptığınız bölgedeki çıktığınız alandan başka bir alemdeki bir yerde. Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın bizatihi orada öyle oturup öbür arkadaşlarıyla senin onu bulduğun gibi bulunduğu bir yerde.
Yani başka bir tepe, başka bir dünya, başka bir gezegenden bahsediyoruz. Başka boyutlardan bahsediyoruz değil mi kardeşim?
Hazreti Hızır Aleyhisselam'ı dünyada isteyen tabii ki herkes görebilir. Ama şöyle bir şey var. Recep ayında ilk e, ikram yapar, gelir kişiyle görüşmesi olur. Yalnız Hazreti Hızır Aleyhisselam'la görüşebilmek için en büyük, en ön şart teheccüd namazlarını e, daim tutmak lazım. Ve hiçbir namaz e, kazaya kalmış olmaması lazım.
Ve bu düsturla, bu edeple e, Allah'ın izniyle o ne zaman tayin ettiyse, Allah ne zaman nasip ettiyse muhakkak ki ondan görüşecek olgunluğa eriştiğin vakit olduğu, tamam olduysa görüşme imkanı vardır. Nasıl yoktur? Görüşenler var. Ama görüşen kişi de işte rüyada sen o yanındaki kişiye çok soru sordun ya, o da demiş sana, ya niye bu kadar çok soru soruyorsun? Ha sakın sakın. Ondan kim arkadaş olursa ona fazla soru sormaması gerekir. Çünkü o vakti gelirse, zamanı gelirse o kişiyi açıklar. Çünkü yapacakları karşısında yanındaki öğrenci ya da hazır yeni daha sınava tabi tutulan kişi hayret içinde kalacağı için ister istemez Hazreti Musa Aleyhisselam mübareğin başvurduğu amele başvurmak isteyecek, tavsiye etmem. İyi değil. Sevmez öyle şeyleri mübarek. Zaten Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri de öyle bir durum yaşıyor. Ah diyor bir gelse de görüşsem, tıp kapı çalıyor. Diyor sen ben istemişsin. Evet diyor. Diyor ben geleceğim ama diyor bekle diyor geleceğim. Yalnız diyor bir şart var diyor. Şart nedir? Diyor ama ben diyor sana ne sorursam işte, işte ne oldu ne, nasıl oldu sormak yok. Tamam mı? Olur diyor. Mesela diyor sana sorsam işte kalk gidiyoruz. Bana nereye nereye sorma. Tamam diyor. Bir, bir sene onu öyle bekletiyor. Bir sene sonra bir anda çat kapı giriyor içeri. Şeyh Abdülkadir Geylani'ye Hazretlerine söylüyor diyor. Hadi kalk gidiyoruz. O arada o da artık boşluğa mı geliyorsa nasip değil ya. Diyor nereye? Diyor ya işte bak bu sebepten dolayı. Bu sebepten dolayı arkadaş olamayız. İki sıkıntı daha var tabii ki. İşte birisi çok meraktan görün de işte bu aleme götürsün, getirsin, götürsün. O öyle şeyler için mübarekleri rahatsız etmek doğru bir amel değil. Gerçekten Allah'a güzel veli kul olmak isteyen bir kişi varsa, kendini o yönde edeben yetiştirmek istiyorsa, bütün dünyadaki hocalar artık o kişiye ilmen yetişemiyorsa, onun şu anki değil, yüzyılın değil, kainatın hocası Hazreti Hızır Aleyhisselam'dan başka kimse olamaz. Bir de zamanda yolculuk yapmak için e, en büyük şart misvak yanında taşımak. Misvak bütün şeylerin anahtarıdır.
Kapıların açılmasının sebebi inşallah. Engel kapıları.
Yani şimdi Hazreti Mehdi konusu e, perdeleniyor. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam saklanıyor Allah tarafından. E, ama bir şekilde bir taraftan da Deccal onu buluyor, ona eziyetler ediyor. Bir taraftan da imanlı insanlar onu tanıyorlar. Bu perdeleme nasıl bir perdeleme ki? Yani biraz sanki bu olay biraz karışık bir durum gibi. Yani perdeleme, perdeleme nedir yani? Tam olarak bu perdeleme dediğimiz şey tam olarak nasıl bir şey? Hem Deccal onu fark ediyor ve hem insanlar onu fark ediyorlar, yani bazı imanlı insanlar.
Tabii canım. Perde konusu o konuda var. Çünkü niye var? Şu anda e, senin verdiğin bilgileri başka bir e, bir bilgin birisi araştırsa bulsa ki izliyordur da belki büyük bir ihtimal. Bakıyordur ama belirli bir dakika sonra engel çıkıyor. Niye? İşte kalk buraya gideceğim, bakacağım. Hiçbir türlü o işin üstüne tam böyle bir ehemmiyetle bakamıyor. Çünkü perde var. yetmiş perdeyle örtülen bir konuyu Allah istediği yere açıklatır. Hatta açıklattığı yerde pek anlamaz. Ee, anlayacağı kişilere de açıklatmaz. Niye? Çünkü öbür taraf zarar vereceği için. Anlatabildim mi sevgili Çetin Ustam? Onun için bu perde haktır yani. Bu yetmiş perde artık Allah-u Teala belki daha onun kıl ilmine, onun gaybına bizim şey ak akıl erdiremeyiz. Biz duyduğumuz, bildiğimiz kadarını bilgilendirip sunabiliriz. Şunu unutmayalım. Perde konusu şu anda bir de semada da var. Mesela gök bilimciliği de yapıyorlar bu kafirler. Bu kafirlerin çoğu işte hani şöyle bir şey belirteyim. Bakmak istediklerinde hani hangi bölgede, dünyanın hangi ucunda hangi yıldız mevcut, hangi frekans hangi yere geçecek. Hatta o konuda da perde var şu anda. Orayı da tam görüp bulamıyorlar. Tabii ki bir şey bulmuşlar. Şira yıldızının geçidinin en büyük ana kapısının Diyarbakır'da olduğunu buldular. Ama şu anda ne kadar aktif olduğunu şu anda göremiyorlar. Allah kapattı orayı, göstermiyor. Onda da bir sır vardır Allah'ın izniyle. Sevgili Çetin Usta.
İnşallah kardeşim bu Diyarbakır konusu, işte az önce anlattığım Diyarbakır konusunu biz inşallah başka bir yayında da görüşürüz ve konuşuruz arkadaşlar. Arkadaşlarımıza en azından bu bilgileri aktarma şansımız olur. Çok teşekkür ediyorum İbrahim kardeşim. Allah razı olsun yayınımıza katıldığın için. Güzel bir yayın oldu. Teşekkür ediyorum kardeşim. Allah razı olsun senden.
Bu sebepten dolayıdır ki gökteki o işaret kapısı kapandığı için yerdeki bu işte e, nefsani öbür alemdeki varlıkları aktif etmek için öbür yola başvurdular. E, insanları delirtme operasyonları diyelim buna. Buna inanmayanlar pek yakında görürlerse, duyarlarsa tek tavsiyem abdestli namazlı olsunlar inşallah. Allah'a sığınsınlar. Başka çaremiz yok abi. Bunu başka, baştan söyleyeyim yani. Ben çok teşekkür ederim sevgili Çetin Usta. Hayırlı günler, selamlar.
Teşekkürler kardeşim. Allah razı olsun. Eyvallah. Teşekkürler kardeşlerim. Siz de dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kardeşlerim. Sağ olun.